Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.
Var ya, çok iyi oynadık chat. Davay var mı ya?
Being young means you get to see all your enemies die first.
Wi-Fi yok mu? Okay. Bence iyi oynadık chat burayı. Adam da beklemedi böyle bir şey zaten. Vardı gördüm ama flash koyayım dedik.
I'm not arrogant, I'm right.
Ben
This is beneath me.
şeye saklamış. Lan niye de mi çatamıyorum lan ben bunlara? beş vuruyorum beş. beş beş. Jungle biraz yavaş dönüyor chat çar. Ama altı olduk. Şimdi hızlanacağız. Bu ilk turu yavaş dönüyor. İkinci tur hızlanıyor. Ben. Aferin lan. Çok güzel. Keseceğim diye. Güzel. Gayet iyi oldu chat.
Bow your head or lose it.
Rejoice! You are now part of the legend of Qiyana.
Sen meteora mı gülüyorsun bebeğim benim? Attın şu anda meteoru. Bak geldi.
In the dirt.
Bir kötü atabiliriz ama sonrasında oynadık chat.
Is not a
Koydu ya da flash'ı direkt.
I do my lack everything. Other people just need to be better.
Şimdi sanki böyle bir jungle diff varmış gibi. Yine öyle seziyorum. Bugün bir zaten jungle diff yapmadım. Oyun kalmadı galiba chat ha. Jungle diff, jungle diff. Her maç bir jungle diff diyoruz.
Go, baby.
Aynen kanka. Exhaust atınca ölmüyorum ben.
So many rocks, so many enemies. Some people and
Bunu oynarım bu arada chat.
if talent were an element, perhaps I could throw them at them.
Kardeşim biz bu oyunun kitabını yazdık. Böyle kolay ölmeyiz. Haberin olsun da.
Rocks,
Böyle.
it is a challenge.
Ben bu ultiler, multiler tuşlara basıldı. Şanslı ölmedi ya chat. Biz bu oyunun kitabını yazdık chat. Bizi öldürmek kolay değil kardeş. Shutdown var ama ben de deli gibi ölsem var ya adamlar namaz kılar, dua eder. Öyle diyeyim yani. Öyle öyle gol var üstünde. Tamam senin ben baktım alayım gel. Aa öldük lan.
Why do you not grovel?
Lan. Ne? Anneciğim.
Things do what I tell them. Right, Ro?
Bu neymiş ya? Vayne orada ejder kesiyor, ben burada ölüyorum ya.
But we'll need something to celebrate. I know. Let us crush the enemy. They'll never see me coming.
Hı hı, aynen.
You even die on your being all your enemies die first.
Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle?
See, the land is mine.
Ölme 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 ölme, adam arkanda. Öne çıkmış, okey.
The secrets of my enemies carry far on the wind.
Hadi lan. Şey değil mi? Parçaladım chat. Parçaladım. Paramparça ettim, paramparça. Red buff alabilir ama pek alası yok gibi, ben alacağım.
Don't bring that class over here.
Eee. Eee. Doğmuş.
I'm not arrogant. I'm right.
Solid ya chat.
Stone is the foundation of empire. Shao Kahn will all
Ölme lan. Bak ya, bak ya, şu Lucian'a vurur musunuz? Lucian'a vurur musunuz ya? Bak bak şerefsize bak ya.
Qiyana. Say it.
Anneciğim, anne, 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 yapmayın lan, yapmayın lan. Şerefsizsiniz oğlum siz. Çok kötü oynadım buraya ya. Duvara vuramadım. Allah, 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 Allah. Oyna, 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 oyna oğlum. Allah, o ne kadar kötü ulti lan. Nasıl kötü ulti lan? <laughs> Bastı oğlum, güzel yakaladım çocuğu bu arada. Lan ne çalıyorsun ama, ayıp yaptın ha. Ayıp ha. Ayıp la. Ayıp ha. Zombi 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 zombi. Herkes zombi oluyor. İmkansız olmadan kazanması. Vayne var, Orianna var. Hepsi fet, bir de doyuyoruz bir daha.
Sacrifice. I just don't like to show off.
Sen bitti chat. Pim, pim, pim. Eğlendim ya bayağı maç. Zombi ejderhası çok güzelmiş. Dead Dance koktu ya şu an. Hissettim. Densimiz var var. Peki bir can çekerim var ya.
Let us crush the enemy.
Ben iki bin can almışız.
I will grant these plates the privilege of being conquered by me.
yüz elli güzel. Şimdi yok mu ya? Allah ne oldu? Allah Allah! Paramparça ettik adamları. Vayne nerede? Aa, Vayne yok. Buraya buraya buraya. Vayne yok, Vayne yok. Lan lan Vayne nerede lan? Lan Vayne neredesin oğlum? Mid bitiyor ya. Mid zaten itecek evladım. Sıkıntı yok, bitti ya. Adam C falan da var Vayne yok. Onu da kesti. G G. Güzel.
They'll so when they think they have it.
Hadi bitti. Hadi bakalım. Adam adamlar o kadar tilt olmuş ki bana. Malphite, vay, herkes ulti, her şeyi bana attı. Değil mi? Editör güzel ya. Editör yeni kankam. Daha ilerletecek, geliştirecek kendini kardeşimiz. Kime verelim chat? Ha, Mundo'yu vereceğim ya. Adam Herald'a geldi kardeşim, yardım etti ya. Benim için odak noktası Herald zaten. Fazla öyle. Çim olmayınca sıkıntı chat. Çimsiz oynanmıyor. Biraz çim lazım, çim. Daha idare eder ya. Bu build'de çok vuramıyorsun zaten. Nerf'lü bir de build.